Finans piyasalarında vatandaşa büyük bir tuzak kuruldu. 20 Aralık'ta 18 liranın üzerini gören dolar 21 Aralık sabahı 3,65 liraya kadar satıldı. Satılan rezervlerin büyük çoğunluğu Merkez Bankası rezervleri. 20 Aralık'ta gün içi piyasası kapandıktan sonra, yani vatandaşların döviz alım satım işlemleri tamamlandıktan sonra akşam saatlerinde Merkez Bankası kamu bankaları aracılığıyla çok ucuza dolar sattı. Bu dolarları alanlar kasalarını doldurdu. Doların düşmesiyle elindeki dövizin değer kaybını yaşayan vatandaşsa aynı anda yoksullaştı. Sistemdeki devre kesiciler büyük ölçüde devreden çıkarıldı ve 21 Aralık sabahı Borsa İstanbul 9.30'da açıldıktan, işlemler başladıktan 16 dakika sonra bir karar yayınladı. Kamuyu aydınlatma platformunda yayınlanan karara göre gün içi piyasasında vadeli işlemler piyasasını ilgilendiren döviz dahil işlemlerde %10 olan maksimum düşüş sınırı %80'e indirildi. Böylelikle elindeki doların değeri örnek olarak 10 lira olan bir kağıt 2 liradan satılabildi. Dolayısıyla 18,22 liradan açılan borsada dolar 3,65 liraya kadar satıldı. Bu şekilde Merkez Bankası rezervleri neredeyse bedavaya el değiştirdi. Büyük bir sermaye transferi gerçekleşti.